Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Bakalım kim önce davranacak? İlk gol çok hızlı geldi. Süper güçlü öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Kaleye baktı ve şut çıkar. Süper bir gol. Kafayla topu uzaklaştırdı. İyi vurdu. Gol, gol, gol. İnanılmaz bir gol. Nefis. Rakibinin altından gol peşinde. Fark hala kapanabilir. İyi vurursa gol olur. Top ağlarda ve gol. Çok zevkli bir maç oluyor. Süper kurtarış. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Maçta şimdi son top ağlarla buluştu. Alttan gol amaçlıyor. Mağlup oyuncu erken pes etti. Akıl dolu bir vuruş. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Kafasıyla vurdu. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Ve yine Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Müthiş karşıladı. Üstten gol peşinde. Direğe çarptı.
Vakit geçiriyor. Yerden sert vuruş. Top direğe çarptı. Maçın bitimine on saniye kaldı. Gol, gol, top filelerde. Maçta son anlar. Aman bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Ve maç bitti. Birbirinden harika goller izledik. Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Maç golle başladı. İyi kurtardı. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kafayla attı. Gol! Ters yön kullanıldı. Topu havada tuttu. Topu kafasında sektiriyor. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Kafayla şut çıkardı. Bu golü şapka çıkar. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Havadan vuruş. Ve gol! Vücudunu siper ediyor adeta. kırk beş kafa vuruşuyla gol geldi. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Bu fark kapanabilir. Ayağının içiyle vurdu. Gol, gol, gol! Büyük kafa zamanı. Çivi gibi çaktı. Bu top kullanıldı. Maçın son otuz saniyesi. Direkten döndü. Süper güçler bitti. Saha er meydanı oldu. Ve gol! Kalesini gole kapadı. Uyarı geliyor. Topu havada tuttu. Bu kez kafayla gol geldi. Alttan gol amaçlıyor. Kale direği oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Maçta son beş saniye. Topa vuracak mı, vurmuyor. Maç sona erdi.
Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Top yükseklik kazandı. İlk gol geldi. İlk tercihi süper güç oldu. Direkten sektirdi. O nasıl bir şut? Güzel bir kafa vuruşu. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Şansını üst taraftan deniyor. Gol geldi! Gol geldi! Kafayla topu uzaklaştırdı. Bir kafa ve gol! Müthiş bu golü adeta maç bol gollü başladı. Fileleri havalandırdı. Kafasıyla vurdu. Akıl dolu bir vuruş. Direkt. Uyarılar arttı yoksa sarı kart mı görecek? Süper bir gol. Direkleri dövüyor. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Şanssız kafayla attı. Gol, gol kafayla. Maçı yarıladık. İşte gol, işte gol. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Kalesini gole kapadı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Mükemmel bir kafa golü. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu kez kafayla gol geldi. Yerden gol peşinde. Güzel bir kafa vuruşu. Kafa vuruşuyla gol geldi. Maçta son on saniye. Son saniyeler. doksan saniye sona erdi. Adeta gol yağmuru izledik.